Selam, kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle harikulade, adeta taş fırından çıkma nefis bir Ramazan pidesi yapacağız. Hadi hep beraber başlayalım mı? Hadi bakalım. Öncelikle bir kaseye bir bardak ılık suyumuzu alıyoruz. Su bardağımız 200 milimlik. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya 10 gramlık. Hafifçe karıştırıp ön maya olmak üzere kaldırıyoruz. Bir kaseye 1 kilo unumuzu alıp 1 tatlı kaşığı tuzumuzu katıp ön mayamızı da ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz ara ara suyumuzu vererek. Arkadaşlar ben 3,5 su bardağı su kullandım toplamda. Ön maya olarak kullandığım suyu da hesap ediyorum. İçindedir o da. Yanımıza küçük bir kaseye sıvı yağ alır isek arada sırada elimizi bandırarak hamur yoğurma işlemimizi daha kolay hale getirebiliriz. Çünkü hamurumuz çok yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Evet, yoğurduğumuz hamuru tezgahımızı biraz unluyoruz ve tezgahımıza daha iyi yoğurmak üzere alıyoruz. Ellerimizi de arada hafif hafif unluyoruz. Tezgahımızı ara ara un sepeliyoruz. Ve yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ekmek hamurunda püf noktadır arkadaşlar. Ne kadar çok yoğrulursa bir o kadar ekmekler güzel olurlar. Evet, yoğurduğumuz hamuru tabanına biraz un sepelediğimiz kabımıza alıp oda sıcaklığına göre 1-2 saat dinlenmeye, mayalanmaya alıyoruz üstünü kapatarak.
Bir kaseye yarım çay bardağı un ve soğuk suyu alıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı pekmezi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. En son yarım çay bardağı sıcak suyumuzu da ilave edip fırıncı tabiriyle şifamızı tamamlıyoruz. Hamurlarımızın üzerine sürmek üzere. Evet, hamurumuz dinlendi, mayalandı. Tezgahımızın üzerine alıyoruz. Hafif hafif, fazla örselemeden katlama yöntemiyle hamurumuzun havasını alıyoruz. Katlama yöntemiyle hafifçe uzatıyoruz. İki ayrı eşit parçaya bölüyoruz hamurumuzu. İki eşit parçaya böldüğümüz hamurumuzdan iki orta boy pidemiz çıkacaktır arkadaşlar. Evet, hamurlarımızı iki büyük beze haline getiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz iki ayrı tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsilere bıraktığımız hamurların üzerlerini kapatıp bir bezle örtüp en az 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Bu çok önemlidir arkadaşlar ekmek yapımında. Tepsi mayası olmazsa olmazıdır. Evet, üzerlerini kapatıp dinlenmeye alıyoruz hamurlarımızı. En az 15 dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı ellerimizi şifamıza batırıyoruz ve hamurumuza şekil vermeye başlıyoruz. Şifamızdan bol bol sürüyoruz. Ve hamurumuzun kenarlarından tırnaklayarak pidemize şekil vermeye başlıyoruz.
Orta kısımlarını da tırnaklayarak şekillendiriyoruz. Aynı işlemi diğer hamurumuza da yapıyoruz. Ve üzerlerine susam gelmek üzere. Arkadaşlar, dinlendirdiğimiz, şekil verdiğimiz pideleri fırına vermeden önce tırnak yerlerinden tekrar tırnaklıyoruz. Bu çok önemlidir. Eğer tırnaklanan yerleri fırına vermeden evvel tırnaklamaz isek şekilleri kaybolacaktır pişerken. Evet, susamımız ve çörek otumuz da pidemizi zenginleştirdi. Ve hamurumuz fırına verildi. Bir kase suyla beraber. 130-140 derecede yarım saat civarında pişireceğiz ekmeklerimizi. Fırından fırına fark edecektir. Lütfen kontrollü olalım. Evet. Sonuç şahane değil mi? Harikulade, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis pideler elde ettik. Kokusu dayanılmaz, bir o kadar da anlatılmaz. Evet, iç dokusu da şahane, gözenekleri harika, mükemmel ekmekler elde ettik. Ramazan boyunca yapınız ve kendinizi bu lezzetten mahrum bırakmayınız derim. Evet sevgili takipçilerim, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı, yorumlarınızı, beğenilerinizi benimle paylaşmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tarifimi yapanlara, yiyenlere ve paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimle buluşmak üzere sevgiyle kalın, hoşça kalın.